Karanlıkta kalmış hikayeleri aydınlatan, iç dünyanızın mimarisini inşa eden podcast'te hoş geldiniz. Ben Büşra. Çok uzun zaman oldu. Nasılsınız? <laughs> Gerçekten çok uzun zaman oldu ve ben o kadar özledim ki şu an böyle mikrofonun yakamda olmasına inanamıyorum. Karşımda da minnoş kuşum var. <laughs> Kukişim. Kukişimin sesini arkadan duyabilirsiniz. Bize eşlik ediyor. Gerçekten yani ne söylenir bilmiyorum ama çok özledim. Çok heyecanlıyım. Ve böyle artık herhalde size şunu söyleyebilirim ki ikinci sezonumuz başlıyor. Bunu ikinci sezon dememin sebebi aslında uzun zaman geçti, evet. Belki birinci sezon bir deneme alanıydı benim için daha çok. İkinci sezonda artık hakikaten o deneme alanının içerisinde gördüğüm, kendimde gördüğüm eksiklikler, fazlalıklar, ne bileyim değiştirmek, dönüştürmek istediğim şeyler, denemek istediğim konseptler, hangi konseptin içerisinde kendimi daha rahat hissettiğim gibi gibi noktalarda daha fazla cevap var aslında elimde. Elimde daha fazla done var diyebilirim. Şimdi onlarla ne yapacağımı göreceğiz aslında. Ama bu şey demek değil. Evet, artık şimdi her şeyi bilen bir yerden konuşuyorum size ve inanılmaz planlı bölümler geliyor falan. Hayır. Aksine aslında bundan sonrasıyla ilgili bir iki konsept tabii ki de aslında podcast'e başladığım zamandan beri aklımda olan şeyleri denemeye yönelik adımlarım olacak. Ama şöyle olmayacak yani ne bileyim evet işte yine katı kurallarıyla bu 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 gibi bir şey olmayacak. Ben yine içimden geldiği gibi devam edeceğim. Sadece bunun zamanlamasıyla ilgili belli düzenlemelerim var. Tabii ki de var. Yani artık gerçekten de şunu gündemime taşıdım. Bir de konuşabilsem keşke. <laughs> Taşındım. <laughs> Bunu gündemime taşıdım. Aynı gün ve aynı saatte paylaşmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama bunu böyle yine şey olsun da istemiyorum kendime. Çünkü ben hakikaten baskıya gelebilen bir insan değilim. Hiçbir konuda. Yani benim onu gerçekten isteyerek sahiplendiğim için o düzende yapmam gerekli.
Matematiğim öyle diyelim. O yüzden de bunu bildiğim için aslında çok heyecanla sanki benden belki bir mesajına cevap bekleyen bir arkadaşıma ses kaydı gönderiyormuşum gibi o gün onun o saatte olması gerektiğini kendime ve size sorumlu hissederek aslında bunu sürdürmek istiyorum. Böyle bir niyetim var. Umarım öyle olacak. <laughs> Hayal ettiğim hiçbir yerden parla konsepti budur. Düzenli olmasıdır. Ondan sonrası için de tabii ki de daha güzel şeyler umarım ki olur. Çok seviyorum. Ya şu mikrofon yakamda ya, bana bir şeyler oluyor. Böyle farklı bir enerjiye geçiyorum gerçekten de. Başka bir frekansta olduğumu hissediyorum. <laughs> Bilmiyorum. Belki dolunay geçti dün mesela. Ay tutulması vardı. Ondan olabilir mi? O da olabilir. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Sizi seviyorum ve bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın.